Merhaba arkadaşlar, Sarı Sakal kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Bursa'nın Yunan işgaline sessiz kalmayan çocuk kahraman 12 yaşındaki Kuvvacı İhsan'dan bahsetmek istiyorum. Bursa 1920'den 1922'ye kadar Yunan işgali altında kalmıştı. Tarihimizin adı pek de anılmayan bu küçük kahramanının öyküsü bize bu bağlamda neler olduğunu güzel anlatıyor. Gelin birlikte detaylara göz atalım. 8 Temmuz 1920 Yunan işgal kuvvetleri Osmanlı'nın ilk başkenti Bursa'yı işgal ediyor. Dönemin Yunanistan Başbakanı Eleftherios Venizelos'un oğlu Sofoklis Venizelos Bursa'yı işgal eden Yunan kuvvetlerinin komutanı olarak Osman Gazi'nin türbesine giriyor ve onun sandukasının başında poz veriyordu. Bursa'nın işgali tüm vatanda derin bir üzüntü yaratıyor. TBMM kürsüsü Bursa'nın işgalinden duyulan utanç dolayısıyla siyah bir örtüyle örtülerek yas tutma kararı alınıyordu. Ne var ki Bursa bu işgale biraz sessiz kalmıştı. Osmanlı'nın kadim başkenti neredeyse tek kurşun atmadan işgal kuvvetlerine teslim olmuştu. Bütün Bursa bunu tartışıyor, bundan utanç duyuyordu ama nafile. İşgal başlamış, Yunan kuvvetleri şehri çabucak işgal etmiş ve gerekli tertipleri almıştı. İşgalin üzerinden birkaç ay geçmişti ki Yunan karargahına gelen bir mektup işgal kuvvetleri komutanını deliye döndürmüştü. Mektupta bizler ki bu vatanın öz evlatlarıyız, İşte gidiyoruz ama buraya yakında Türk ordusunun öncüleri olarak geri döneceğiz yazıyordu. Mektubu yazan çete reisi İhsan'ın ta kendisiydi. Merhum Kaymakam Hasan Seyfettin Bey'in oğlu çete reisi İhsan 12 yaşında bir çocuktu. İhsan ve yanındaki 10 arkadaşı Yunan işgaline karşı direniş göstermek için o dönem Keşiş Dağı olarak da bilinen Uludağ'a firar etmişlerdi. Bu durumun halkın milli duygularında infial yaratmasını engellemek için Yunan ordusu İhsan ve diğer çocukların ailelerini tutukladılar. İhsan ve çocuklardan oluşan çete hakkında başka bir malumatımız yok. Lakin bu çocuk kuvvacılar hakkında İstanbul'da yayımlanan Hakimiyeti Milliye Gazetesi'nde 11 Şubat 1921 tarihinde çıkan haberlere göre İhsan ve arkadaşlarının yaptıkları Yunan işgaline herhangi bir direniş göstermeyen Bursa halkını utandırmıştır. Zira Osmanlı'nın başkenti Bursa halkı işgalden evvel kuvvacıların yaptıkları uyarıları dikkate almamış, saltanattan yana tavır alıp İstanbul ne derse ona harfiyen uymuştur. Lakin şehir işgal edildiğinde iş işten geçmiş olduğunu ancak anlamışlar ve Bursa'yı vuruşmadan Yunan'a teslim ettikleri için kahrolmuşlardır. Kuvvacı çocuk atalarımızın ruhları şad olsun. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sarı Sakal kanalına abone olup like atmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için zil butonunu açmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.